Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Samet. Bugün bir günde nasıl Bugatti'yi aldım diye sormuştum ben size önceki videoda. İsteyenler olmuş. Onun da videosunu şu an çekiyorum. Tek bir madde, iki tane madde var. Birinci, sabretmeniz gerekiyor. İkincisi de hemen parayı mesela diyelim 750 bin biriktirdiniz. Hadi gideyim ben Aston Martin alayım falan demeyin kesinlikle. 2 milyonu biriktirene kadar hiçbir şekilde harcamayın. Benim Bugatti 3. arabam. İkinci olarak Porsche'yi almıştım. Porsche almıştım, bunu almıştım. Bunu da çok kullanmadım zaten. Bugatti'yi ben, inanmayacaksınız ama Bugatti'yi ben bu arabayla aldım. Hangi bölümde aldım hemen onu da göstereyim. Kariyer, Park 16. Bunu sürekli yapa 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 para birikti. Ve ben bir günde bayağı fazla oynamıştım. O yüzden de hızlı bir şekilde kastım. En kolaylarından biri bu. En kolay bölümlerden biri. Sadece golfle. Gidip büyük araba falan almayın zaten burada. Alırsanız hata yaparsanız geçemezsiniz hiçbir yerde. Ben buradan geçerek bir kere daha vurursam sıçarım. Zaten Bugatti'yi aldığınız zaman istediğiniz araba, her arabayı alırsınız nakitle alınan. Neden? Çünkü 100 bin kasma şeyi vardı. Bu arada 16. bölümü değiştirmişler. Bu sadece 16. bölüm değil. Nerede hızlı kastığınızı düşünüyorsanız orada da yapabilirsiniz. Zaten şu an burada çok hızlı kasılacak gibi bir durum yok. Map'i bu hayvan gibi değiştirmişler. Normalde dümdüz giriyordum, bitiyordu. Ya neyse, burası böyle, ben bunu bitiremeyeceğim şimdi. Yani dediğim gibi sadece aslında 16. bölüm değişmeseydi çok iyi olurdu da. Böyle 18. bölüm falan daha iyi diyenler de var. Onlara da bakabilirsiniz dediğim gibi. Sadece sabretmeniz gerekiyor ve hiçbir şekilde para harcamayın dediğim gibi. Hatta ikinci arabayı da almayın. Yani ikinci araba olarak Porsche demişim. Bugatti dışında bir araba almayın. Direkt ikinci arabayı Bugatti alın. Biter zaten oyun, bakın. Ben bu arabaların hepsini, gördüğünüz bu arabaların hepsini bunun sayesinde aldım.
Sadece bu. O da zaten 100.000 kasma videomda var dediğim gibi. Kolay bir şekilde alabilirsiniz. Yine ben bölümler değiştiği için ben yine yeni bir nasıl hızlı kasılır diye bir video çekerim. İlla ki bölüm bulunur. Bir tık zorlaştırmışlar sadece. Sıkıntı yok ama yine buluruz. Yani dediğim gibi böyle yaparsanız arabayı kesinlikle alırsınız. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Dediğim gibi o kasma bölümünde beklerseniz çok sevinirim. Görüşürüz.